kart yağmaya başladığı zaman bütün hayatım değişti. İlk başta zararsız görünüyorlardı. O yüzden biz çocuklar harika bir oyun icat ettik. Sonra kartların zararsız olmadıklarını fark ettik. Başka bir dünyadan gelen inanılmaz güçlere sahipler. Benim adım Dan. Ve arkadaşlarım Runo, Maracho, Julie ve Bay Havalı Shun ve Alice ile birlikte biz Bakugan, Bakugan Savaşçıları Bakugan İki Dünya Bir Amaç What Are You Gonna Do Keşke o hala burada bizimle olsaydı. Gidiyor musun? Evet. Bir Bakugan savaşçısı olarak görevim dene yardım etmek. Sanırım geldik. Hazır olduğuna emin misin? Evet, hazırım. Sana yalvarıyorum, lütfen mezkur et. E aí, ...insan seven, zavallı Bakuganlı dünyayı kurtaracak. <laughs> Çok gülünç! Bunu kim yaptı? dakika. Yoksa bu... Umarım sana gönderdiğim kartı beğenmişsindir. Biraz sert oldu ama işe yaradı değil mi? Evet, ben Masquerade. Ha? Masquerade! Alp, Hadronoid. Zavallı. Sen gördüğümüzden beri hala yeniliyorsun. Sanırım sana yardım etmemiz gerekiyor. O zaman bunun anlamı sen bize... Sadece bu sefer. Çok teşekkür ederim. Keşke yardımınıza ihtiyacımız olmadığını söyleyebilseydim. Ama durum öyle değil. Bize lütfen yardım eder misiniz? Memnuniyetle. Naga'nın soytarıları. Hazır olun çünkü rakibiniz benim. Heh, aynı görüyor musun? Hainlerden nefret ederim. Biliyorum çok güçlü değiller. Ama güçlü Bakuganlarımı sizin gibileri harcamak istemiyorum. Ateş etme. Bu zavallı Bakuganlar sadece kullanılıyor. Merak etme. En düşük enerji seviyesini kullanıyorum. Çok iyi. Tamam. Arkamı kolla. Şimdi. İndir işini! Düştü Yaklaştın! Ama ıskaladı. Kesin moraracak. ölecek! geliyor! Hı? Sana ters verme zamanı! Aa! Yapma, yapma! Umarım bundan daha iyi savaşıyorsundur. Aaa! <laughs> Masquerade, Pyrus'la savaşırsak bunu başaramayız. Güçlerimizi birleştirmeliyiz. Benim Pyrus'um ve senin Darkus'un. Bu soytarıları yenmeliyiz. Pyrus ve Darkus bir arada mı? Evet, asla unutamayacakları bir savaş verelim. Ben varım. Yetenek, Yetenek Partisi parti etkin! etkin. Pyrus! Darkus! Gürleşin. Üstüne sarha. Aa! <laughs> <Virüs> reflektörü. <laughs> Hayrıs reflektörünü kullandı. Bütün Hayrıs saldırılarını engelleyen bir karşı yetenek. İnsan yetenekleriniz bu kadar zayıfsa korkarım başınız büyük derdi. Hadi. <laughs> çok güçlü. Drago ve Haydronoid bir arada bile onları yenemedi. Ne yapacağız? Beni dinle Dan. Tamam, biliyorum. Sanırım bir fikrim var. <gülüyor> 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 Bu kadar yeter. Geçit kartı hazır. Hadi atla. Daha çok ister misin? Geçit <laughs> kartı etkin. Ejderha artı. <laughs> Bir fikrim var. Doğru anda üçüncü yargı geçit kartını açacağım. Doğru anın geldiğini nereden anlayacaksın? Hydronoid ve Sentorior birbirine yakın olduklarında Drumanı oraya aç. Üçüncü yargı kartından tek bir bakugan kurtulabilir ve Hydronoid'in daha güçlü olduğu için ikisi aynı anda yenilecek. Darp kusandığın için utanıyorum. Zavallı! İşini bitireceğim. Oh, görünüşe göre elin onun bağlı. Güzel. Şimdi onu çek hadi. Hadi. Bu kadar ısrarcı <laughs> olma. Yeni ayakkabılarım. Çok güzel Hydranoid. Üçüncü yargı. Sen ne yaptın? Mandrago şimdi. Şimdi bitireceğiz. Yükselen ultima. Üçüncü yargı etkin. Bütün parçalar yerli yerinde. İşlerini bitirme zamanı. Sadece bir kazanan olabilir. Hadi Alfa Hydranoid. O yaratıklara hak ettikleri ödülü ver hadi. Hmm. Bize karşı asla kazanamazsın. Ha, öyle mi? <laughs> Şimdi tam zamanı Alfa Hydra. Yok hiç kaybol. <gülüyor> <Şaka>. <gülüyor> İyi deneme. Bu kadar kolay olacağını mı düşündün? Yıkım gösteri! Ha, hayır, yok et ve kaybola ne oldu? Büyük geniş. Kusurlamaz, <laughs> haydronun önüne Orada kalın. Hasprey, <laughs> seni böyle bir anda yalnız bırakamam. Üstün necder ha. Ayrıs ah, ve Fektor'u. Ah, ah. Kural savaşçıları biraz sonra devam edecek. Bakıra savaşçıları devam ediyor. <gülüyor> <gülüyor> Olamaz Buzz Great! Görünüşe göre iki gitti, iki kaldı. <laughs> Şimdi tüm dikkatimizi sana vereceğiz. <laughs> Seni sefil yaratık! Zaten üçüncü yargıyı gerçek bir saldırı olarak kullanmayacağız. Ne? Onlar beni yenerse de koşmaya başla lütfen. Neredeyse dışarı çık! Hahaha! <laughs> Kaçabilirsin ama saklanamaz. Üstüne çara. Hayır sürekliyorum. İstediğin kadar dene ama bu zayıf saldırınla hiçbir yere varamazsın. <laughs> Aa! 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 <laughs> Küçük bir sorunum var. Etkilendim. Ama zaman kaybıydı. Daha fazla yürüyemeyeceğim bile. Burada kimler <laughs> varmış? Sonunda kaderinden kaçamayacağını anladın mı? Onun gibi bir şey evet. <laughs> Durum tehlikeli olmaya başladığında arkanı dönüp kaçacağını tahmin ediyor. İnsanlar mu? çok korkak canlılar. <laughs> Bu durumda niye gülüyor olabilirsin? Sizden kaçmıyordum ki. Sadece burada durmanız gerekiyordu. Ben de bilerek en güçlü saldırımı kullandım. Çünkü seni de buraya getirmem gerekiyordu. Ne? Şimdi gerçek saldırımıza geçelim. Bakalım bu sefer kim kurtulacak? Daha da Vire-se! Yeah. Hey, uh, Atire! Oradan neydi? Ah. Ah. Oradan ateş ettiğinden emindim. Ah. Daha uzun mesafeli saldırı. Başından beri bunu mu planlamıştınız? Ha, sizi kandırdık gibi görünüyor değil mi? Onlar beni yenerse Dan koşmaya başla lütfen. Ha! Onları hiçbir engel olmayan açık bir alana çekmelisinde. de. Sonra hidranoid nişan alıp uzun mesafeli ateş edecek. Demek hidranoid ve maskoreidin yenilmesi sadece bir oyundu. Aynen öyle. Onlar gittikten sonra beni yenmek için virus gücü kullanacağınızı tahmin ediyordum. O yüzden sizi oyalamak için saldırılarımın gücünü azaltıp sizi buraya geçirdim. <laughs> Hepiniz bunu anlayamayacak kadar kibirlisiniz. Bizi kandırdınız. İşte bitirelim Drago. Üstüne şerha. Sıra. Çok iyiydi. Tüm yardımların için teşekkür ederim Masquerade. Hayatımızı kurtardın. Ama bu tek seferlik kalmak zorunda değil. Tekrar buluşup bunu tekrarlamalıyız bence. Sana durumu açıkladım. Bunu yapamam. Kaderim bu değil. Hayır. <laughs> Gitme. Lütfen. Yardımına ihtiyacımız var Masquerade. Sana yardım eden o kader sadece seni. Hayır yapamam. Tek başıma yapamam. Ben Bakugan'ı yeni öğrenmeye başladım. Ve çok az deneyimim var. Benim için her şey çok fazla. İyi olacaksın. Bunu yapabileceğini biliyorum. Ama nasıl? Bilmiyor musun? Çünkü ben seni Alice. Ama Masquerade. bizim son vedalaşmamız. De. That's great. Son maçımı senin yanında yaptığım için mutluyum. Sana bol şans dilerim. Hayır bekle lütfen. sonsuza dek elbette seni asla unutmayacağım seni endişelendirdiğim için üzgünüm Bruno. Hepinizden özür dilemeliyim. Hiç önemli değil. Sonuçta biz senin arkadaşlarınız öyle değil mi ha? Benim ama Hadronoid'in neden burada olduğunu söyleyebilir mi? Ve neden bizim tarafımızda oldun? <laughs> Çünkü o şimdi benim Bakugan'ım. Öyle değil mi, Hydronoid? Bugünden itibaren Ali, seninle savaşacağım. <laughs> Buna inanamıyorum. Şimdi hepsi var. Hepsini? Neyin hepsi? Alkot. birden Marucho haklı. <gülüyor> <gülüyor> Pekala, bu mükemmel. Şimdi Naga'yı durdurmaya hazırız. <laughs> Yaşasın! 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 Yaşasın. <gülüyor> <gülüyor> mükemmel! Naga'nın planladığı gibi. Nasıl? Umarım uslusundur ve dişlerini paşalamayı unutmuyorsundur. Biliyor musun ben, sen gittikten sonra dünyanın her yerinde o Bakuganlardan ortaya çıkmaya başladı. Belki de bunu Naga yapıyordur. Lütfen yakında eve gel canım. Dünyanın sana ihtiyacı var. Artık geri dönüşü yok yani. Ve her zaman elinden geleni yapacağını biliyorum. Anneni gururlandır. Bakugan savaş! Sanırım öyle diyorsun.